Merhabalar. Bugün sizlere pankreas kanseri nedir, belirtileri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Pankreas kanseri nedir? Tanımını yapacak olursak pankreas organına ait bir kanserdir. Ölümcül bir kanser türüdür. Tümöre baktığımızda sıklıkla pankreasın baş kısmında lokalizedir. Bunun daha az bir kısmı da pankreasın baş kısmı, gövde dediğimiz ve kuyruk dediğimiz daha az bir kısmı da gövde ve kuyruk kısmında yerleşir. Pankreas organının bulunduğu yer itibariyle midenin daha alt kısmında ve karın boşluğunda yer aldığı için genellikle belirti vermez. Belirti verdiğinde en sık hangi bulguları görürüz? Halsizlik, kilo kaybı, karın ve sırt ağrısı, idrar renginde koyulaşma, bazen ishal, kusma ve sarılık görebiliriz. Sarılığı nasıl tespit edebiliriz? Gözü biraz daha aşağı çektiğimizde gözün beyaz tabakasında hafif bir sararma görebiliriz ya da daha ileri sarılık aşamasında cilt renginde sararma tespit edebiliriz. Tanısı zor bir kanser türüdür. Çünkü genellikle bulgu verdiğinde ya da belirti verdiğinde hastalık ileri evrededir. Tanı aşamasında neler yapılır? Öncelikli olarak kan testi yapılır ve batın ultrasonu yapılır. Doktor kontrolünde daha ileri görüntüleme yöntemlerine geçilir. Bu görüntüleme yöntemleri tomografi veya MR olabileceği gibi MRCP dediğimiz veya ERCP dediğimiz çok daha farklı görüntüleme işlemleri de yapılabilir. Fakat kitleyi tespit ettikten sonra kanser tanısı konulabilmesi için mutlaka bu kitleden biyopsi yapılmalıdır. Halk arasında bıçak değerse kanser yayılır korkusu vardır. Fakat böyle bir durum söz konusu değildir. Tanı ve tedavi için mutlaka biyopsi yapılmalıdır. Peki bu biyopside biz nelere bakıyoruz? Pankreas kanserinin histolojik tiplerini belirliyoruz. Çünkü kanser tek bir tipten oluşmaz. Baktığımızda pankreas organında en sık görülen kanser türü adenokanserdir. Fakat daha az sıklıkla nöroendokrin tümörler dediğimiz farklı bir kanser türü de tespit edebiliriz ki bunlar da kendi içlerinde pek çok alt tiplere ayrılırlar. Her bir histolojik tipin tedavisi farklıdır. Bu nedenle patoloji bizim için önemlidir.
Tedaviye geldiğimizde tedavisi var mıdır pankreas kanserinin? Elbette ki vardır. En önemli tedavisi erken evrede tespit edildiğinde cerrahidir ve %100 bir tedavi şekli sunar. Kemoterapiyi hangi aşamada kullanırız? Kemoterapi tümörün büyüklüğüne göre ve yayılımına göre ameliyat öncesi de kullanılabilir veya ameliyat sonrası da kullanabiliriz. Pankreas kanseri bazen tanı anında ameliyat yapılamayacak büyüklükte ve etrafındaki damarlara yayılmış bir şekilde de olabilir. Bu durumda tedaviye cerrahiden önce kemoterapiyle birlikte başlıyoruz ve kemoterapiye radyoterapi de ekleyebiliyoruz. Bütün bunlara nasıl karar veriyoruz? Aslında bir tümör konseyinde cerrahi, genel cerrahi doktoru, radyoloji doktoru, girişimsel radyoloji, nükleer tıp ve radyasyon onkolojisi uzmanının birlikte olduğu bir tümör konseyinde karar veriyoruz. Metastatik dönem dediğimiz pankreas kanserinin yayıldığı durumlarda ise kemoterapi her zaman öncelikli tedavimizdir. Peki pankreas kanserinde akıllı ilaç uygulanır mı? Oldukça güncel olan bir konu. Evet, uygulanır. Ama bunun için öncelikli olarak belirli genetik testlerin yapılması gerekir. Bu genetik testlerde uygun analizler pozitif saptanır ise akıllı ilaç tedavide kullanılır. Unutmayalım ki kanser tedavisi hastaya özeldir. Hastanın kanseri kendine özgüdür. Bu nedenle her hastada aynı tedaviyle farklı yanıtlar alırız. Hiçbir hastanın tedavisi aynı olmayacağı gibi tedaviyle alınan yanıtlar da aynı olmayacaktır. Unutmayalım ki pankreas kanserinin erken evrede tanısı konulduğunda %100 kurtulma şansımız var. Fakat ileri evrelerde de artık çok başarılı tedavi teknikleri uygulayabiliyoruz. Fakat en önemlisi sağlıklı kalabilmektir ve sağlıklı yaşayabilmektir. Bunun için lütfen kendinize hastalanmadan önce beslenmenize dikkat edin, kontrollerinizi zamanında yaptırın ve vücudunuzu iyi tanıyın. Vücudunuzda farklı bir belirti ortaya çıktığında uzman doktora danışmaktan utanmayın ya da kaçınmayın. Sağlığınızı ertelemeyin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.